Evet, haber niteliği taşır mı bilmiyorum ama Kücülerin binada ayakkabı dükkanında köpek içeride mahsur kalmış. Nasıl girmiş bilmiyorum. Çaycı Ali söyledi. Parlıyor ama böyle bir görüntümüz var. Haber niteliği taşır taşımaz bilmiyorum. Ama içeride mahsur kalmış. Demin buradaydı. Tezgahın üstündeydi. Tezgahın üstündeki kirleri görüyorsunuz zaten. Gene geliyor zaten. Köpek güzelmiş ama. Kafası güzel. Buradan da böyle. Olduğu kadar. Beni çıkarın diye cama vurdu. Geri döndüm ama yapacağım bir şey yok. Sahibi birazdan gelir. Yani birazdan dediğim 2 saatten gelir. Görseli bu. Hayırlısı Allah'tan. Yapacağım bir şey yok maalesef. Hacı İbrahim abime dedim. Geri döndük. Köpek şu anda tezgahın üstüne çıkmış. Güzel de oturdu vallahi. Kendileri niye dırsın abi? İlk geldiğimde bu taraftaydı abi, tezgahtaydı. Çaycı Ali söyledi bana da. Evet, Kozan'a geldik şimdi. Köşkerler fırını ile ekmek getirdik Kozan'a. Bekir hocamın babasının dükkana geldik. Bakalım. Kolay gelsin Dilaver abim.
Sağ ol. Hoş geldiniz.
Hoş gördük abim. Bekir hocam burada mı?
O üniversitede.
Üniversitede olduğunu biliyorum. Tatile geldi mi maksadıyla söylüyorum.
Geldi geldi.
Ayhan, buraya kaç ekmek bırakıyorsun?
200.
200. Hayırlısı.
Gelip de göstermemek olmaz tabi. Görseli güzel. Ama dekorasyon istiyor. Tadilat istiyor, bakım istiyor. Köyün içinden aşağı yola doğru inerken. Arılar eriğin şiresine gelmiş. Arılar çalışıyor. Ama eşek arısı. Bal arısı değil. Burada köprüsü. ÇAYIRALAN girişi. Çandır çıkışı. Burada çeşmesi köprünün başında. Yaptırandan Allah razı olsun. Bu sene mahsul iyi. Kozan köyünden de bu kadar. İyi seyirler. Efendim muhtarım. Efendim?
Sadık dayımdan röportaj yapar.
Onu çekmem ben. Çekmem abi.
Çayırları gülü lan çekilmez mi lan Sadık dayı? Bu gittiğimizin müziği nereden dinleyecek Neşet'ini?
Çekmem onu kardeşim. Boşa şey yapma. Ne de güzel çalıyor diyorum ha. Kimse sevmiyor yalnız çaldın da ben seviyorum.
Neşe'ni kim sevmez?
Bunu çığıran kim la?
Rami Abalı mı?
Yok la.
Kim çağırıyor dayı? Kim bu?
Bu arada Ramazan.
Muharrem Altıntaş mı?
Buradan da böyle. Efendim Kani abim. Söyle abi, içinde kalmasın. Söylemiyorum şimdi. Yakışıklı sen söyleyeceğim mi? Ne biliyorsan onu söyle. Kani abim.
Yine ki çayıran var.
El salla bir tane gıdıklıya.
Amına koyayım. Niye?
Meydandaki parkımız. İbrahim Hazel Park. Çok hızlı çalışıyorlar. Tahmini 15 güne biter. Her şey çok güzel olacak. Mehmet Kostek ekibi. Bu da tır şoförü. Ekibi
Sağlam. Sağlam kadro.
Bunu da çek, şunu, şunu, şunu. Şunu da çek, şunu da çek.
o çıkmıyor abim. Kolay gelsin. Günaydın abim.
Günaydın, günaydın.
Başın sağ olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Teyzenin kızı olmuş.
Sağ ol.
Kaç gündür arayayım arayayım diyorum.
Dostlar sağ ol.
Telefon yapmışsın.
He.
Neyse bana herkes hayırlı olsun diyor. Vallahi Namık abinin işi gücü rast gelsin dedim abi ben. Yalnız herkes beni benden iyi takip ediyorlar vallahi. Herkes söyledi. Telefonun hayırlı olsun diye. Ben de Allah Namık abinin yokluğunu vermesin dedim.
Hayırlı olsun.
İşi gücü rast gelsin dedim ya.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan.
Telefon yaptığını bilmiyordum abi.
Döşeme iyi, döşeme iyi.
O işler benim işim. Ülfet Taşdemir, o işler benim işim.
Döşeme iyi, maşallah iyi döşemeci.
Namık abim. İşin gücün rast gelsin abi.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol, selam.
Geçenki şeyi.
Sabah ayakkabıcıda mahsur kalan köpek boşlamışlar. Adliyede işim var. Adliyeye doğru gidiyoruz bakalım. Burada lisenin önü. 2000'lerin başı, 99 yani 90'ların sonu en işlek cadde burasıydı. Ne güzel dalgalanıyor. Burada Çayırhan Adalet Sarayı. Burada işim var. Onun için geldim. Videoyu da burada son veriyorum. Baktığınız yer aydınlık. Gününüz her daim güzel olsun. Gıdıklı'ya abone olursanız da sevinirim. İyi seyirler. Yavaş yavaş ölürler seyahat etmeyenler. Yavaş yavaş ölürler okumayanlar, müzik dinlemeyenler. Vicdanında hoş görmeyi barındırmayanlar. Yavaş yavaş ölürler, İzzeti nefsini yıkanlar. Hiçbir zaman yardım istemeyenler. Yavaş yavaş ölürler.